Haberin olsundan mutlu akşamlar arkadaşlar. Yine dop dolu bir bültenle daha karşınızdayız ama önce takvim yaprağımıza bir göz atıyoruz. Sonra da haberlerimizle devam ediyoruz. Evet, bugün yirmi yedi Şubat iki bin on üç Çarşamba. Takvim yaprağımıza baktığımızda bin sekiz yüz altmış üç yılında bugün Türkiye'de bilinen ilk resim sergisi İstanbul At Meydanı'nda açılmış. E, serginin açılmasına Sultan Abdülaziz destek vermiş. Doğa takvimi ise ikinci Cemre'nin de suya düştüğünü haber veriyor bizlere. Eğer bir gün okula giderken karayolunda ilerleyen bir timsah görürseniz sakın şaşırmayın. Hindistan'daki motosiklet tasarımcısı Kumar Mehta Türkiye'ye gelmiş demektir. Evet, görmüş olduğunuz bu motosikleti diğerlerinden ayıran özelliği hemen fark ediliyor. Görmemek de mümkün değil zaten. Kocaman timsah şeklinde bir motosiklet. Evet, Hindistan'ın Pencap bölgesinde yaşayan motosiklet tasarımcısı Kumar Mehta iki yüz on kilogram ağırlığındaki bu motosikleti tek başına yapmış arkadaşlar. Bayağı da yolcu taşıyabiliyor üstelik. Evet, sokaklarda bu motosikleti görenlerin de ne kadar şaşırdığını siz düşünün artık. Kızıl gezegen Mars diyoruz ama acaba Mars'ın neden kırmızı renge sahip olduğunu biliyor muyuz? Herhalde başından aşağı bir boya kovası dökülmemiş olsa gerek. Bakalım bu sorunun bilimsel cevabı neymiş? Mars neden kırmızıdır? Çünkü bütün gezegenin yüzeyi oksitlenmiş demir parçacıklarıyla yani pasla kaplı. Yani Mars'ı kızıl yapan şey yüzeyindeki bu pas zerreleri. Evet, rüzgarlardan dolayı da bu zerreler atmosfere de karıştıklarından Mars yüzeyinden bakıldığında gökyüzü de kırmızı gözükür.
İstanbul İl Milli Eğitim ve Gençlik Spor İl Müdürlüklerinin ortaklaşa düzenledikleri bir futbol turnuvasına gidiyoruz. Şimdi işte arkadaşlarımızın kamerasından şampiyonluk heyecanı.
Evet şimdi Mas, Mahsun'da.
iki bin on iki iki bin on üç eğitim ve öğretim yılı spor faaliyetleri çerçevesinde bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin doğumlu arkadaşlarınız arasında futbol turnuvası düzenlenmiş. Turnuvaya Anadolu ve Avrupa yakasından on dört grup katılmış. Yıldız Erkek Futbol Turnuvası'nın final maçı ise yirmi beş Şubat'ta oynanmış. Final maçı Kadıköy Melahat Akkutlu Ortaokulu'yla Esenler Menderes Ortaokulu arasında oynanmış ve Kadıköy Melahat Akkutlu Ortaokulu bir sıfır maçı alarak şampiyon olmuş. Spor yapmanın önemini her zaman vurguluyoruz arkadaşlar. Biz sadece şampiyonları değil, spor yapan tüm arkadaşlarımızı kutluyoruz. Ve bu güzel görüntülerden sonra şimdi de bültenimize gülmece bir kısa filmle devam edelim. Ne dersiniz? Evet, sevimli dostumuz demek ki futbol oynamak istemiş. Ne var bunda? Niye hemen sahadan çıkarmaya çalışıyorsunuz değil mi ama? Peki on birinci Popüler Çocuk Şarkıları Yarışması heyecanı devam ediyor arkadaşlar. Oymalı, oylamaların biteceği otuz bir Mart'a kadar bültenimizde birbirinden güzel çocuk şarkılarını dinleyebileceksiniz. Detaylarsa haberimizde.
on birinci Popüler Çocuk Şarkıları Yarışması'nda yarı final heyecanı devam ediyor. Yarı finale kalan on sekiz eser belirlendi.
Hep beraber el ele türkümüzü yazalım. Sonsuza dek bu türkü dilimizden düşmesin. Benim türküm vatanımdır, ozanı ve aşığıyla türkümüzü söyleyip paylaşırız bu hayatı hep. Doğayı seversen, tohumlar ekersen, sevgiyle biçersen, dünya yaşayacak.
Doğayı seversen, tohumlar ekersen, sevgiyle biçersen, dünya yaşayacak. Ak bahçede varmış böcek, böcek bize ne edecek? Alt tarafı bir tur atıp sonra yuvasına dönecek. Aman güldürme doğayı, ah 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 ah. Neyi ediyorsun tasa, yemez seni o böcek, korkma.
Finale kalacak eserlerse sizlerin oylarıyla belirlenecek. Bunun için otuz bir Mart iki bin on üçe kadar w w w nokta t r t nokta net nokta t r adresinden veya T R T Çocuk'un internet sitesinden oy verebilirsiniz. Tek yapmanız gereken internet sitesine girip oylamaya katılın bölümüne tıklamak. Daha sonra şarkıları dinleyip en beğendiğiniz şarkının altındaki oy ver seçeneğine basarak oylamaya katılabilirsiniz.
Sırada günün gazete haberleri var. Bakalım bugün gündemimizde ne haberler var? Gelsin kıpır kıpır küpürler diyoruz. Ve ilk haberimizle başlıyoruz arkadaşlar. Örümcek ağı treni durdurabilir mi? Acaba durdurabilir mi? Hemen bakalım cevabına. İngiltere'de fizik eğitimi gören üniversiteli abi ve ablalarınızın yaptığı bir araştırmaya göre bazı örümcek ağları hızla giden bir treni bile durdurabilecek güçteymiş. Ne kadar şaşırtıcı, öyle değil mi arkadaşlar? Ve sıradaki haberimize geçiyoruz. Cep telefonunun zararları ile ilgili. Evet, uzmanlar cep telefonlarının gelişim çağındaki çocukların beynine zarar verebileceği konusunda uyarıyor. Cep telefonlarının yaydığı radyasyon zihinsel gelişimimizi olumsuz yönde etkileyebiliyormuş. Aman dikkatli olun arkadaşlar, gerekmedikçe cep telefonu kullanmayın. Ve son haberimize geçiyorum. Yürüyen ağaçlarla ilgili. Evet, Almanya'da iki çınar ağacını kurtarmak için şehir planlamasında önemli değişikliklere gidiliyormuş. bin dokuz yüz otuz altı yılında bunu zaten atamız da yapmıştı. Kendi inşa ettirdiği köşkün ağaçlara zarar verdiğini fark edince köşkün altına raylar koydurup ağaçları kurtarmıştı.
Haberin Olsun programından sizlere bir müjde. Haberin Olsun'un hava durumu muhabirlerine o ayın T R T Çocuk Dergisi hediye.
Sırada hava durumu var arkadaşlar. Hava durumuna kısaca göz atalım. Ardından yayınımıza katılacak Ayşenur arkadaşımızla konuşacağız.
Marmara bölgesinde yağmur var yarın. Ege bölgesi de yağmurlu olacak. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesinde de yağmur görülecek. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu olacak. Güneydoğu Anadolu bölgesi yarın yağmurlu olacak. Akdeniz bölgesi de yağmurlu.
Evet, bugünkü hava durumu muhabirimiz İç Anadolu bölgesinden olacak. Konya'dan Ayşenur Özgören hattımızda şu anda. Ayşenur'cum merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasıl?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz Ayşenur'cum. Konya'da havalar nasıl? Hemen hava durumunu alalım senden.
Bugün hava güne, güneşliydi.
Hı hı.
Ee, normalde e, ben biraz soğuktu o zaman. Geçen günlerde hava soğuktu, dışarı çıkamıyorduk.
Hı hı.
Ama artık bugün çıktık.
Değil mi? Güneşli bir hava vardı. Güneşin tadını mı çıkardınız?
Evet.
Ama kış güneşine de çok güven olmaz Ayşenur'cum, biliyorsun değil mi?
Evet.
Evet, o yüzden temkinli dışarı çıkmışsındır umarım.
Hı hı.
Sıkı sıkı giyindim diyorsun. Hastalanmamak gerekiyor değil mi?
Hı hı.
Okulda var. Aksatmamak gerekiyor. Sağlığımız açısından da önemli. Peki Ayşenur'cum, hemen haftanın konusuna geçiyorum. Bu hafta tertipli ve düzenli olmayı konuşacağız. Öncelikle sen tertipli ve düzenli misindir?
Evet. Tertipli ve düzenliyim.
Hmm, okulla birlikte biraz zor olmuyor mu?
Fazla zor olmuyor.
Olmuyor, ne kadar güzel. Peki sence tertipli ve düzenli olmak önemli mi Ayşenur?
Bence çok önemli.
Neden önemli mesela?
Mesela başarımızı etkiliyor.
Başarımızı etkiliyor değil mi? Çünkü bizi bir disipline sokuyor tertipli ve düzenli olmak, sorumluluk sahibi olmamızı sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Okuldaki başarında hissediyor musun tertipli ve düzenli olmanın yararlarını?
Evet, hissediyorum.
Peki bize bir örnek vermen e, gerekirse, mesela arkadaşlarımız tertipli düzenli olmak istiyorlar ama nasıl yapacaklarını bilmiyorlar. Onlara neler önerirsin?
Ee, mesela e, planlı çalışmaları gerekecek.
Nasıl tertipli olunur? Ne yapmaları gerekecek?
Planlı çalışmaları.
Planlı çalışmaları gerekecek değil mi? O zaman planlı olmak önemli diyorsun.
Evet.
Ne yapabilirler mesela? Sen nasıl plan yapıyorsun?
Mesela ben okuldan geldikten sonra yarım saatte e, mesela akşam yemeğimi yiyorum.
Hı hı.
Tam ondan sonra odamda biraz dağınıklık varsa onu topluyorum.
Hı hı. Her şeyimi planlıyorum.
Ondan sonra dersimi çalışıyorum. Kitabımı okuyorum.
Sonra yatıyorum.
Böylelikle günümü planlıyorum diyorsun ve bunun da yararlarını görüyorsun.
Hı hı.
Peki annene de yardım edebiliyor musun?
Evet.
Değil mi? O da önemli.
Evet, çok önemli.
Peki Ayşenurcuğum, selam yollayacağın birileri olacak mı?
Evet var. Beni burada Diyarbakır'dan izleyen teyzem ve teyzemin arkadaşlarını, halamı, dayımı, amcamları ve Selçuklu Abdullah izleyen beni herkesi, özellikle Derya öğretmenim ve de e, altı B'den Zehra arkadaşıma selam yolluyorum.
Hı hı. Peki teşekkür ediyoruz öncelikle yorumların için ve bizler de selamlarımızı yolluyoruz. Tekrar görüşmek üzere Ayşenurcuğum, hoşça kal.
Hoşçakal.
Evet arkadaşlar, bültenimizin sonuna geldik. Bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan her zaman ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi biliyorsunuz. Haberin olsun et t r t nokta net nokta t r ve bu akşam da sizlere popüler çocuk şarkılarından biriyle veda ediyoruz. Beğendiğiniz şarkı için w w w nokta t r t nokta net nokta t r adresine ya da T R T Çocuk'un internet sitesine girerek oy kullanabilirsiniz. on birinci Popüler Çocuk Şarkıları Yarışması oylarınızı bekliyor. Evet, yarın yine aynı saatte sizin kanalınız T R T Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Çok güzel. İşte geldi yaz, parlıyor güneş. Zinde bir vücut, vaktidir demek. Gel sen de şimdi durma, canlan haydi çık dışarı. Bak işte sağlık, enerji, hayat sporla çok güzel. Parlıyor güneş, zinde bir vücut, vaktidir demek. Gel sen de şimdi durma, canlan haydi çık dışarı.